İnsan zihni, yüzyıllardır gizemini koruyan evrendeki en karmaşık yapı. Milyarlarca nöronun saniyede milyonlarca kez ateşlendiği, her biri düşünce, duygu, hafıza ve hayal gücüyle örülü bir iç dünya. Şimdi düşünün, bu sonsuz bilinç alanının bir makine tarafından erişilebilir olduğunu, zihninizden geçen bir düşüncenin bir ekranın üzerine yansıtıldığını ya da bir bilgisayarı sadece düşünerek kontrol edebildiğinizi. Tüm bunlar kulağa bilim kurgu gibi gelse de artık hayal olmaktan çıkıyor. Çünkü insanlık beynin içini gerçek anlamda okumaya çok yaklaştı. Ve bu yolculuğun başını çeken, her zamanki gibi sınırları zorlamaktan çekinmeyen bir isim var: Elon Musk. Neuralink adlı şirketiyle Musk yalnızca yeni bir teknolojiyi değil, yepyeni bir çağın başlangıcını duyuruyor. Bu teknoloji, insan beynine yerleştirilen mikroskobik elektrotlarla nöronların ürettiği elektriksel sinyalleri anlık olarak takip ediyor ve bu sinyalleri bilgisayara aktarıyor. Yani bir bakıma beyninizle doğrudan iletişime geçilebiliyor artık ve belki de en önemlisi, düşünceleriniz veri haline geliyor. 2024'te çip takılan ilk insan, vücudunu hiç oynatamayan bir hasta sadece düşünerek bilgisayar ekranında imleci hareket ettirdi, yazı yazdı, hatta satranç oynadı. Bu olay sadece tıp tarihinde değil, insanlık tarihinde bir dönüm noktası olarak kayda geçti. Çünkü bu sadece bir kontrol değil, beyne doğrudan erişim demekti. Ama işte tam da burada, bu olağanüstü teknolojik gelişmelerin ortasında zihinleri meşgul eden başka bir soru beliriyor. Bir gün düşüncelerimiz okunabilir hale gelirse, zihnimizde saklı kalan hiçbir şey güvende kalmayacak mı? Hayal gücümüzle inşa ettiğimiz duvarlar bir çipin sinyalleriyle yıkılabilir mi ya da en kişisel düşüncelerimiz bile başka biri tarafından gözlemlenebilir hale gelirse, hala özgür müyüz yoksa sadece daha karmaşık bir sistemin parçası mı? Bu videoda Neuralink teknolojisinin nasıl çalıştığını, beynimizin nasıl bir veri kaynağına dönüştürüldüğünü, düşüncelerimizin gerçekten okunup okunamayacağını ve bu gelişmelerin insanlık için ne anlama geldiğini konuşacağız. Aynı zamanda etik sınırları, riskleri ve bu devrimin kapısını aralayan diğer şirketleri de birlikte keşfedeceğiz. Ve şimdi insan zihninin en derin köşelerine açılan bu teknolojik kapıdan birlikte geçiyoruz. Hazırsanız sizi sadece teknolojinin değil, bilincin sınırlarına doğru bir yolculuğa çıkarıyoruz.
Teknolojik ilerlemeler hayatın her alanında hızla ilerlerken insan zihninin bu yarışta geri kalmaması gerektiği fikri Elon Musk'ı daha radikal düşünmeye itti. Yapay zekanın gelişimi, kendi kendine öğrenen sistemlerin artışı ve makinelerin insan zekasını aşabileceği ihtimali Musk'a göre sadece bir teknoloji değil, varoluşsal bir tehditti. İşte tam da bu nedenle Neuralink doğdu. Çünkü eğer makineler düşünmeye başlayacaksa insanların da kendi düşüncelerine hükmedebilecek, onları dış dünyaya aktarabilecek bir araca ihtiyacı olacaktı. Ve bu araç beynin doğrudan bilgisayara bağlanmasını sağlayacak bir sistemden başka bir şey olamazdı. Yani Neuralink yalnızca felçli hastaların bilgisayar kullanabilmesini sağlamak için değil, insanlık ile yapay zeka arasında köprü kuracak, insanı dijital evrenin içine fiziksel değil, zihinsel olarak yerleştirecek bir proje olarak tasarlandı. Ama böyle bir teknolojiyi anlamak için önce beynin nasıl çalıştığını bilmek gerekiyor. İnsan beyni yaklaşık 86 milyar nörondan oluşur. Her biri birbiriyle binlerce bağlantı kurar ve bu bağlantılar aracılığıyla elektriksel sinyaller gönderilir. Bu sinyaller düşüncelerimizin, duygularımızın, hareketlerimizin, anılarımızın temelidir. Bir düşünce oluştuğunda nöronlar arasında bir ateşleme olur. Yani elektriksel bir mesaj gönderilir. Tüm zihinsel faaliyetlerimiz bu elektriksel desenlerin farklılaşmasıyla oluşur. Neuralink işte tam bu sinyalleri yakalamaya çalışıyor. Beyne yerleştirilen mikroelektrotlar bu ateşleme anlarını tespit ederek hangi nöronların ne zaman ve nasıl aktif olduğunu kaydediyor. Eğer bu desenler yeterince doğru bir şekilde çözümlenebilirse kişinin ne yapmak istediği, örneğin eliyle bir bardağı kaldırmak ya da ekranı kaydırmak gibi anlaşılabiliyor. Yani düşünceler okunmuyor ama hareket ettirme niyeti tahmin edilebiliyor. Bu küçük fark aslında dev bir teknolojik kırılmayı temsil ediyor. Çünkü bu sadece bir tıklamayla sayfa kaydırmak değil, bilinçli bir niyetin beyin dalgası formunda dış dünyaya aktarılması anlamına geliyor. Ve bu sistemin daha da geliştirilmesiyle bir gün sadece hareketler değil, belki de kelimeler, hatta duygular bile dışa aktarılabilir hale gelebilir. Neuralink yalnızca bir beyin çipi değil, başlı başına bir nöral veri platformudur. İnsan beyninin elektriksel karmaşasını dijital sinyallere dönüştürebilen bu sistem, birkaç temel bileşenin kusursuz biçimde bir araya gelmesiyle çalışır. Her şey Link adı verilen madeni para büyüklüğünde bir cihazla başlar. Bu cihaz, kafatasının küçük bir bölümü çıkarılarak doğrudan beyin dokusunun hemen üzerine yerleştirilir. İçerisinde batarya, işlemci, kablosuz veri göndericisi ve elektrot iplikçiklerini kontrol eden bir modül bulunur. Yani bu minik cihaz hem beyin dalgalarını toplar, hem işler, hem de bu bilgileri kablosuz olarak dış dünyaya aktarabilir.
Ancak işin asıl hassas kısmı bu cihazdan dışarı uzanan çok ince, esnek elektrot iplikçikleridir. Bu iplikçikler mikroskobik boyutta olup insan saçından bile incedir ve doğrudan beynin motor korteksine yerleştirilir. Her bir iplikçik sinir hücrelerinin ateşleme anlarını tespit edebilecek kadar hassastır. Toplamda yüzlerce kanal saniyede binlerce sinyali okuyabilir. Bu karmaşık yerleştirme işlemi ise insan elinin yapamayacağı bir hassasiyet gerektirir. Bu yüzden Neuralink kendi tasarladığı robotik cerrahi sistemiyle bu iplikçikleri mikron düzeyinde titizlikle beyne yerleştirir. Cerrah sadece başında durur, yerleştirmeyi robot yapar. Bu yöntem beynin zarar görme riskini minimuma indirirken çipin doğru nöron bölgelerine temas etmesini garanti eder. Ameliyat yaklaşık bir saat sürer, genellikle lokal anesteziyle gerçekleştirilir ve hasta aynı gün taburcu olabilir. Dışarıdan bakıldığında kafatasında görünür bir şey kalmaz, cihaz deri altına yerleşir ve görünmez olur. Tüm veri Bluetooth benzeri bir sistemle doğrudan telefona veya bilgisayara aktarılır. Ve bu noktadan sonra yazılım devreye girer. Cihazın topladığı sinyaller yapay zeka algoritmalarıyla analiz edilir ve kişinin ne yapmak istediği tespit edilir. Yani örneğin bir tetraplejik hasta yalnızca sağa gitmeyi düşündüğünde bile bu düşünceye ait sinirsel desen tanımlanır ve dijital bir komuta dönüştürülür. Bu şekilde hasta ekran üzerinde imleci hareket ettirir, yazı yazar, video izler ya da satranç oynar. Bunların hepsi yalnızca düşünceyle gerçekleşir. Ama Neuralink burada durmayı hedeflemiyor. Gelecekte bu çipin sadece okuma değil, yazma özelliği de olması planlanıyor. Yani çip yalnızca beyinden bilgi almakla kalmayacak. Bir gün beyne bilgi gönderebilecek, belki yeni bir dil, belki bir hafıza ya da duysal bir deneyim. İşte bu noktada Neuralink yalnızca bir tedavi aracı olmaktan çıkacak ve insanın biyolojik sınırlarını dijital olarak yeniden tanımlayan bir platforma dönüşecek. Neuralink'in topladığı veriler kişinin beynindeki sinirsel aktiviteye dayanıyor. Yani cihaz şu anda kelimenin tam anlamıyla düşünceleri değil, bu düşünceleri oluşturan nöral desenleri okuyor. Peki bu ne anlama geliyor? Bir insan bir nesneyi hareket ettirmeyi düşündüğünde beyninin belirli bir bölgesinde özgül bir sinyal deseni oluşuyor. Bu desenler yeterince tekrar edildiğinde yapay zeka bu örüntüyü tanımaya başlıyor. Böylece sistem kişinin ne yapmak istediğini tahmin edebiliyor ama burada ince bir çizgi var. Bu kişinin bilinçli bir şekilde yapmak istediği eylemlerin çözülmesi. Yani düşüncelerin değil, niyetlerin yorumlanması. Ancak teknoloji geliştikçe bu çizgi bulanıklaşıyor. Bugün sadece sağa kaydırmak gibi basit eylemler çözümleniyor olabilir. Ama ya bir gün bu sistemler kişinin kurduğu iç cümleleri, henüz dile dökülmemiş düşünceleri ayrıştırmaya başlarsa? Zihin, insanın son mahremiyetidir ve bir çip bu mahremiyete giriş kapısı haline gelirse ne kadar ileri gidilmesine izin verilmeli?
İşte burada devreye etik tartışmalar giriyor. Çünkü beyin verileri bugüne kadar hiçbir teknolojinin erişemediği kadar kişisel. Düşünceleriniz, duygularınız, korkularınız, inançlarınız eğer okunabiliyorsa bu bilgiler kimde olacak? Kim bu verileri saklayacak ve daha da önemlisi kim bu verilere erişebilecek? Bir kişinin düşünce yapısını analiz eden bir sistem zamanla onun davranışlarını öngörebilir. Bu pazarlamadan propagandaya kadar birçok alanda kötüye kullanılabilir. Devletler, şirketler ya da başka bireyler. Zihninizi okuyan bir sistem sizin adınıza kararlar verebilir mi? Veya başka bir risk, beyne sadece bilgi alınması değil bilgi gönderilmesi mümkün olursa ne olacak? Bir çip size bir düşünceyi dayatabilir mi? İnançlarınızı, kimliğinizi ya da anılarınızı değiştirebilir mi? Elon Musk bu konuda sık sık uyarıyor. Yapay zeka insanı tehdit edebilir, bu yüzden insanın yapay zeka ile birleşmesi gerekir. Ama bu birleşme sürecinde insan olmanın sınırları bulanıklaşabilir. Bu nedenle birçok uzman bu teknolojinin yalnızca tıp alanında kalması gerektiğini savunuyor. Felçli bireylerin hayat kalitesini artırmak, konuşamayanlara ses vermek. Ama ne zaman ki bu sistemler sağlıklı insanlara sunulmaya başlanır, işte o zaman iyilik ile güç arasındaki fark ortadan kalkabilir. Düşünceler okunmaya başladığında artık hiçbir şey sadece sizin olmayabilir. Bugün Neuralink çipiyle bilgisayarı düşünceyle kontrol eden ilk insanlar test aşamasında. Ve evet, bazıları artık telefonlarını parmaklarıyla değil, sadece zihinleriyle açabiliyorlar. Bu, insanlık için küçük ama tarihteki en radikal sıçramalardan biri. Ama hala önümüzde çözülmemiş dev sorunlar var. Beyin sinyalleri son derece karmaşık ve bireysel, her insanın sinirsel yapısı bir parmak izi gibi benzersiz. Bu nedenle tek bir çipin herkeste aynı başarıyı göstermesi şimdilik mümkün değil. Ayrıca uzun vadeli güvenlik, enfeksiyon riski, sinyal bozulmaları ve yazılım kararsızlıkları gibi sayısız teknik detay hala geliştiriliyor. Yani özetle Neuralink temel hedeflerine ulaşmaya başladı. Ama düşünceyle kontrol edilen dijital dünya henüz bebek adımlarında. Peki bu vizyonun arkasındaki isim Elon Musk neden bu kadar ısrarcı? Onun yanıtı basit ama sarsıcı. Yapay zeka çok güçlü olacak ve biz onun evcil hayvanları olmamalıyız. Musk'a göre yapay zeka gelişimini sürdürecek ve sonunda insan zekasını geçecek. Bu noktada insanlık için iki seçenek kalacak. Ya kontrolsüzce geride kalmak ya da insan makine birleşmesini sağlayarak evrimimizin dijital bir aşamasına geçmek. İşte Neuralink bu dijital evrimin ilk tuğlası, insan zihninin dijital dünya ile entegre olduğu bir geleceğe atılan köprü. Musk bu köprünün ilk taşını atıyor. Hem tıbbi, hem teknolojik, hem felsefi bir manifestoyla.
Ama bu aynı zamanda tehlikeli bir kapının da eşiği. Çünkü bu teknoloji geliştikçe sadece bedenlerimiz değil, kim olduğumuz, ne düşündüğümüz ve neye inandığımız bile sorgulanabilir hale gelecek. Bu yüzden Neuralink sadece bir çip değil, bir sorudur. Düşünce bize mi aittir yoksa bir gün ortak bir ağın parçası mı olacak? Gelecek sessizce yaklaşıyor ve belki de düşündüğümüzden çok daha yakında düşündüklerimiz artık gizli kalmayacak. Zihin artık yalnızca size ait olmayabilir. Tabii şu an hazır zihniniz ve düşünceleriniz size ait olduğu için bu video hakkında yorumlarınızı bilmiyoruz. O yüzden bizimle paylaşırsanız seviniriz. Abone olmayı da unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.